Merhaba sevgili izleyenler, hoş geldiniz. Dünya Kadınlar Günü'nde bugün sizinle buluşmuş oldum. Dünya Kadınlar Günü'nü kutluyorum bütün kadınlarımızın. Tabii ki onlara yönelik bir konu seçmek istedim. Biliyorsunuz kadınlar sevdikçe, sevildikçe daha çok güzelleşiyorlar. Onların yüzlerindeki gülümsemeleri daha fazla görüyoruz. Duygusal yoksunluk nedir? Bir ona bakacağız. Bu konuyu işlerken peki biz duygusal beslenmek için neler yapabiliriz? Kadınlar olarak duygusal beslenmemizi nasıl sağlayabiliriz? Bunların üzerinden geçeceğiz. Tabii önce bizim konuyu anlamamız lazım değil mi? Yani duygusal yoksunluk nasıl yaşıyoruz biz? Bunun kökenleri nelerdir? Nereden başlıyor ve devam ediyor bizim alıştığımız bu bir örüntü haline geliyor ve hayatımızda bir döngü şekline dönüştüğünde biz bunu artık kabulleniyoruz. Bütün ilişkilerimize de bunu yansıtmış oluyoruz. Bunların hepsine bakıp en sonunda romantik ilişkimizde ve eşimizle olan ilişkimizde neler yapabiliriz duygusal beslenmek için bunları ele alacağız. Peki duygusal yoksunluk nedir? Bakalım. Duygusal yalnızlığımızın giderilmesine yönelik işlediğimiz bu konuda şöyle bir cümleyle en kısa anlatabiliriz duygusal yoksunluğu. Hiçbir zaman ihtiyacım olan sevgiyi alamayacağım. Kişi artık hani buna inanmış, bu duygusal yoksunluğu kabul etmiş ve bu cümlenin onda hakim olduğunu düşünelim. Duygusal yoksunluk bir şeylerin eksik olduğunu hissettirir. Bu boşluk hissidir. Duygusal yoksunluk ihmal edilmiş bir çocuğun hissi, yalnızlık hissini verir kişiye ve yanında kimse yoktur onun. Bu duygu içerisindedir. Yalnızlığı kabullenmeyle de üzen ağır bir his vardır kişinin üzerinde. Bu duygularla yaşayan bireye ne kadar ilgilenirseniz ilgilenin yine de yoksunluk duygusu içindedir. Bu ilgiyi görmüyor, fark etmiyor da olabilir. Ya da kendisine bunu kendisi bu tarz ilişki içerisine giriyor olabilir. Kendi karşılanmayan duygularını telafi etmek üzere de kendisi yardıma ihtiyacı olan insanlara yardım etmeye çalışır. Verici olan taraf kalır. Yani birilerinin ihtiyaçlarını karşılama üzerine çaba içerisinde olarak aslında kendi duygusal yoksunluk ihtiyacını karşılamaya çalışır.
Aynı zamanda bu kişi hüsrana uğrayan taraftır. Çünkü alıcı olamadığını düşünelim bireyin. Alıcı olamadığında da tabii ki hayal kırıklıklarına uğruyor. Bu deneyimleri yaşıyor. Böyle bir örüntü içerisinde olan kişiyi düşünün. Kendinde yanında olacaklara karşı da bir güvensizlik içerisindedir bu kişi. Yani ilişkiler açısından konuşuyoruz bunu. Peki kökenleri nelerdir duygusal yoksunluğun? Duygusal yoksunluğun kökenlerine baktığımız zaman anne ile olan tabii ki ilk ilişkinin nasıl kurulduğunu inceliyoruz. Anneden yeterli sevgi kazanamamış olabilir duygusal yoksunluk kökenlerinde çocuk. Annesinden yeterli sevgiyi alamadığı gibi çocuklukta değerli hissedememiş olabilir, sevilmediğini hissetmiş olabilir, anneden yeterli zaman ve ilgi alamamış olabilir. Anne tarafından ihtiyaçlarının dinlenileceği zamanda annenin bunda yetersiz kaldığını ve kendisini dinlemek için yeterli ilgiyi göstermediğini, empati yapmadığını görüyoruz. Örnek verelim. Mesela çocuk geldi, işte anne bana şu arkadaşım kötü davrandı diyor. Anne işte dinlemiyor çok fazla, tamam olur öyle şeyler diyor mesela, geçiştiriyor. Tabii burada ben bir parantez açıp yani konuyu biraz daha zenginleştirmek adına da hem yardımcı olmak adına burada empatiyi nasıl sağlayabiliriz diye ekleme yapacağım. Şöyle olabilir, anne seni üzgün görüyorum, bu seni üzmüş, hani arkadaşından kötü bir söz duymuş olman seni üzmüş dediğinde zaten çocuğunu dinlemiş olduğunu, etkin bir şekilde dinlemiş olduğunu göstermiş oldu yansıtma yaparak. İki, aynı zamanda çocuğunun duygularını kendisinin tanımasını sağlamasına yardımcı oldu. Bunun özellikle altını çizmek istiyorum. Çok önemli buluyorum. Duygu yansıtması yapmayı çocuklarımıza. Biliyorsunuz toplumda bunda eksik kalabiliyoruz. Biz de kendi duygularımızı çok dile getirmiyoruz, ifade edemiyoruz. Çocuklarımıza da bunu öğretemiyoruz. Böyle görüyorsak kendimizi, mümkün olduğunca biz de çocuklarımıza tabii şunu da ekleyebiliriz. Evet, senin üzüldüğünü görüyorum. Ne yaptık? Çocuğun kendi duygusunu tanımasını sağladık. Seni üzgün görünce şimdi bak ben de biraz üzüldüm dedik. Kendi duygumuzu söyledik. Peki ne söylemişti arkadaşın dediğimizde ne yaptık? Soruya geçerek çocukla karşılıklı konuşma içerisine girmiş olduk ve burada onun aslında anlatmak istediği konuya ilgili olduğumuzu da göstermiş olduk anne olarak. Annenin çocuklukta yatıştıramaması, çocuğun canı sıkkın, işte ya da bir şeyleri tutturdu, istiyor fakat anne onu düşünsenize yatıştırmakta çok eksik.
Ve orada da çocuğu kendisiyle bıraktığını görüyoruz bazen, değil mi? Ne oldu? Çocuk başkası tarafından ihtiyaç, duygusal ihtiyacı olduğunda yatıştırılmaya, bunun karşılanmadığını öğrenmiş oldu. Yani kendi kendine bu duygunun içerisinde kaldığını, hani bir zorlanma yaşadığında duygusal, kendi kendine bunun içerisinde kaldığını görmüş oldu. Duygularını da çok tanıyamamış olabilir, değil mi çocuk bu durumda? Ve başkasından da duygusal yardım almamayı öğrenebilir. Ebeveyn tarafından yönlendirme eksikliğini de görebiliriz. Yani daha çocuk bu güvenebileceği bir ortam oluşturulması gerekiyor. Ve ona yönlendirmeler yapılarak ona güvenli alan oluşturarak somut bir şey öğrenmesi sağlanıyor, değil mi çocuklukta? Fakat bunun da yine ebeveyn tarafından yapılmadığını düşünün. Evet, ne oldu? Kökenlerini şimdi incelemiş olduk. Bu durumdaki bir çocuğu düşünürsek eğer duygusal yoksunluk yaşayan ne cümleler kurabilir sizce? Keşke dünyaya gelmeseydim. Keşke annem beni doğurmasaydı. Keşke doğmasaydım. Benim doğmamı anlamsız buluyorum, değil mi? Yani kendi doğumunu, çünkü dünyada ilişki kuracağı ilk insanlarla ilişkisini sağlıklı kuramadığını gördüğümüzde, duygusal yoksun kaldığını gördüğümüzde çocuk da burada hani doğmasını sorgulamaya başlayabilir. Bir de anne veya baba tek başına ilgi gösterdiğindeki durumlara bakalım. Bu durumda ne oluyor? Yani anne ilgili, baba ilgisiz ya da baba ilgili, anne ilgisiz. Anne tarafından duygusal yoksunluk yaşıyor fakat baba tarafından duygusal yoksunluk yaşamıyor. İlgi gören bir çocuk düşünelim. Burada bazı ilişkilerinde evet duygusal yoksunluk örüntüsünü ortaya koyabilir. Bazı ilişkilerinde de yine sağlıklı ilişkiler kurabilir. Bir de tam tersini düşünelim. Babanın duygusal yoksun bıraktığını, annenin sevip ilgilendiğini düşünelim. Buna da bir kız çocuğunu örnek verelim. Şöyle bir örnek verebiliriz. Mesela kız çocuğu ilişkilerinde iyidir. Başka ilişkilerine baktığınız zaman gayet güzel ilişkiler kurabiliyordur ve duygusal yoksunluk örüntüsüyle hareket etmiyordur ilişkisinde. Fakat romantik ilişkisine geldiği zaman onun soğuk bireylere çekildiğini görebilirsiniz. Ona yakın davranmayan kişilere yöneldiğini görebilirsiniz. Fakat dediğim gibi anneden de ilgi gördüğü için, duygusal yoksunluk yaşamadığı için başka ilişkilerinde bu örüntüyü yaşamayabilir.
Peki şimdi bir de romantik ilişkiye bakalım. Yine duygusal yoksunluk yaşayan kişinin romantik ilişkisi nasıl olabilir? Yani ilk kurulma aşamasında ne yapıyor bu birey? Romantik ilişkiye girmekten kaçınıyor olabilir. Kaçıngan kalabilirler. Kısa süreli ilişki içerisine girebilirler. Zaten uzun süreli bir ilişkiyi yaşayamayacağına inandığı için kısa süreli ilişkiyi tercih ediyor olabilir. Soğuk birini seçebilirler. Böyle hani yanında olmayan ve verici davranmayan birini seçebilirler. Böylece o ilişkiyi de devam ettirememiş oluyor. Gördüğünüz gibi çocuklukta yaşanan yoksunluğu tekrar ettirmiş oluyor. Bir de şöyle düşünelim. Nelere dikkat etmeli peki romantik ilişkisinde? İhtiyaçlarını ve hissettiklerini ifade edebilmelidir. Bunu demin hani bir çocuğa verdiğimiz örnekte ne yaptık? Duygularını işte çocuğun söylemesini empatiyle göstermeliyiz diye bahsettik. Burada da birey artık bunu kendisi öğrenmemiş olsa da geliştirebilir. Ben burada danışanlarıma şöyle öneride bulunuyorum. Bu eksikliği gördüğümde, yani ihtiyaçlarını ve hissettiklerini, duygularını ifade edemediğini gördüğümde, lütfen yaşadığınız bir olayı, size ne düşündürdü bu olay, hangi kişilere ne hissettiniz, o olaya karşı ne hissettiniz yazın diyorum. Burada tabii bu yazmayla beraber kişi ne yapıyor? Hem kendisine bir güveni geliyor. Ya evet, ifade edebiliyorum ben kendimi, ihtiyaçlarımı ve hissettiklerimi ifade etmeye başladım. Güveni geldiğinde karşısındaki insana da bunu daha rahatlıkla yapmaya başlıyor. Peki ifade edemediğinde ne oluyor? İhtiyaçları hem karşılanmamış oluyor hem de hisleri anlaşılmamış oluyor, değil mi? Kendisini dolayısıyla hayal kırıklığı yaşamış hissediyor birey. Eşin korumasına ve yönlendirmesine izin verebilmelidir. Birey yine bu başa çıkma için diğer bir adım. Tabii bunu yapabilmesi için eksikliğini göstermesi gerekecek, değil mi? İşte bu nokta zorlayabiliyor duygusal yoksunluk yaşayan kişiyi. Alıştığı bir şey değil. Eksikliğinin görülmesine alışkın değil. Ve o şimdi gösterecek, gösterdiği zaman da karşı taraf buna nasıl karşılık verecek emin de değil, kırılabilir bu durumdan. Kırılganlık yaşamamak için, çünkü zaten öncesinde buna yönelik çok kırılganlık yaşamış ve tekrar yaşamak istemiyor. Bu yüzden de eksikliğini göstermekten çekiniyor olabiliyor. Tabii burada yine başa çıkmak için yani kırılmayı da göze alarak evet olabilir. O anda ilgi alınmamış olabilir. Bir ihtiyacınızı söylediğinizde, hislerinizi söylediğinizde ya da karşı tarafa karşı bir eksiğinizi söylediğinizde evet kırılabilirsiniz ama bunu göze alıp buna da alışkanlık geliştirmek gerekiyor. Buna izin verilebilmeli. Yakınlık görmeyip yoksunluk duygusu ortaya çıktığında kızgınlık bireyin içinde yükselebilir. Bu kızgınlıkla eşe öfke gösterebilir ya da ilgi talepleri artabilir. Ardından da kendisi ilişkiden uzaklaşabilir. Duygusal yoksunluk yaşayan kişi. Kişi eşinin kendisini konuşmadan anlamasını beklemeye girebilir. Burada kendi isteğini ifade etmekte çekindiğini görüyoruz. Ne diyebilirim mesela? Senin yakınlığını yeterince hissedemiyorum ve bu beni ilişkimde zorluyor. Değil mi? Ne yaptı? Kendisini aslında o öfkeli haliyle birlikte tekrar köşeye çekilmektense ifade etmiş oldu, dışa vurmuş oldu. İlişkide de karşı tarafın bir sihirli değnekle kendisini anlaması yerine aslında kendi içinde yaşadığı süreci ne yaptı? Karşı tarafa aktarabildi. Böylece eşiyle ilişkisine farklı olumsuz dinamikler girmemiş olur, değil mi? Peki nasıl başa çıkılabilir? Devam edelim. Hem romantik ilişkide de başa çıkmaya yönelik örnekler vermeye çalıştım. Biraz daha peki duygusal yoksunluk adına nasıl başa çıkılabilir? Bunlara bakalım. İlk adım burada da her yerde olduğu gibi biliyorsunuz psikolojide hep biz bunun üzerinde duruyoruz. Farkındalık konusunun. Burada da içinizdeki yoksun çocuğu görmektir ilk adım. İçinizde bu yoksun kalmış çocuk var mı yok mu? Bir yerlerde onu görebildiniz mi, fark edebildiniz mi? İkinci adıma bakalım. İlişkiniz varsa ilişkinizdeki yoksunluk hislerini gözlemleyebilirsiniz. Yani bu ilişkide hangi yoksunluk hisleri içerisindesiniz? Mesela size empati yapılmıyor mu? Ya da ilişkiyi karşı taraf beslemiyor mu yeterince? Neler yapabilir beslemek adına? Romantik ilişkinize yönelik rehberlik etmesini bekliyorsunuzdur bazı noktalarda. Bunlar için iletişime geçebilirsiniz. Üçüncü adıma bakalım. Geçmiş örüntülerle ilişkiden kaçınma örüntülerini listeleyebilirsiniz. Yani sizin evet gördüğünüz ki alışkın olduğunuz örüntüler var. Bunları fark ettiniz, yazıyorsunuz ve şimdiki ilişkilerinizden kaçınmanıza bunlar sebep oluyor. Bunları listeliyorsunuz. Böyle düşünün. Bunu tabii ikiye ayırarak da yazabilirsiniz. Yani geçmiş örüntü, şimdiki ilişkimdeki örüntüye etkisi gibi.
Sizin alıştığınız ilişkiden kaçınma örüntüsüne çeken soğuk eşlerden kaçınmanız gerekir. Zaten bu alışkın olduğunuz bir ilişki modeli. Soğuk eşe çekilmek ve siz burada farkındalık kazandığınızda ne yapıyorsunuz? Diyorsunuz ki hayır, duygusal yakınlık gösterebilen bir eş seçmeliyim. Ve buna dikkat etmeye başlıyorsunuz. Duygusal eşe yöneldiğinizde de ona kırılganlığınızı belirtin. Böyle bir kırılganlığınız olduğunu. Eşinizi suçlamaktan ve ihtiyaçlarınızı karşılamamasından dolayı da ona karşı ısrarcı olmaktan çekinelim. Vazgeçelim bunu yönlerden de. Şimdi bu noktalarda biraz daha hani yine örneklerle daha açabileceğimizi düşündüm konuyu, başa çıkma yöntemlerini. Dikkat çekmek istiyorum, özellikle görebilmek. Şimdi düşünsenize, hiç öğrenmemişsiniz. Yani sizin çok zor bir duygusal andan geçtiğinizde duygusal destek görmeyi öğrenmemişsiniz. Ya da size düşünülerek hareket edilmesini, sizi düşünerek birisinin size bir şey vermesini görmemişsiniz. Bunu bilmiyorsunuz. Yani bunu size birisi yapsa da nasıl görebilirsiniz o zaman? Bilmediğiniz, hiç öğrenmediğiniz bir deneyim var burada. Bildiğiniz bir yere bakmak kolaydır. Oraya baktığınız zaman daha bakmadan hatta, değil mi? O pencerenin dışında ben ne olduğunu daha önceden bildiğim için oraya baktığımda şu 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 var diye daha hatta bakmadan söyleyebilirim. Ama hiç o pencereyi işte açmadığınızı düşünün. İlk defa bakacaksınız şimdi. Ne olabilir mesela? Mesela eş aslında onu düşünerek sevdiği bir ekmek çeşidini almıştır. Ve sofrada bakarsınız ki hani o seviyor ya, ona bir dilimi o ekmeği, o sevdiği ekmeği uzatır, önüne koyar. Fakat işte alışkın olmayan birisi, bu deneyimlememiş, öğrenmemiş birisi bunun aslında onun ona ilgiyle yapılan bir hareket olduğunu görmeyebilir bunu. Ya da bir arkadaşı gözlerinin içi sevgiyle bakıyordur, yüzünde gülümseme vardır. Fakat kişi kendi dünyasında hep kalmış. Onun o gözlerinin içindeki parıltıyı fark etmiyor olabilir. Yüzündeki o kendisine karşı o sıcaklığı hissedemiyor olabilir. İşte bunları görmeye başlayabiliriz. Burada yeni bir pencere açmak için birkaç örnek vermeye çalıştım.
Bunları yapabilmek kolay gelmeyebilir. Öncelikle liste yaparak duygusal yoksunluk yaşanan noktaları yazmakta fayda var ve bunları görebilmeye niyet etmekte fayda var diye düşünüyorum. Değişim ile sevgi vermekle kalmayıp ayrıca almaya başladığınızı gözlemleyebilirsiniz. Aynı zamanda romantik ilişkinizde alan taraf olmaya ve sizinle ilgilenilmesine izin vermeye başlayacaksınız bu değişim ile. Kadınların duygu dünyasında sevip sevilerek çiçek açtıkları nice güzel günlerinin olmasını diliyorum. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.